Evet. Kutsal topraklara tekrar geri döndüm. Arkadaşlar, hava koşmak için çok güzel. Bir de şu çiçeklerin rengi, şu ekinlerin yeşili falan insanı gaza getiriyor. Bakın. Buradayım. Hava bulutlu. Yakıcı bir güneş yok. Yani normalde bu güneş beni bulut olmasa amele yanığı yapar. <laughs> Ama ee, Allah'tan gölgedeyiz. Şort şort koşabiliyoruz. Çok güzel bir esinti var. Onun haricinde son üç haftadır ee, sporda biraz ee, saldım gibi oldu ama hani e, tam salma da değil. E, şehir dışı yolculuk yapmam gerekiyordu birkaç. Ondan kaynaklı biraz sıkıntı oldu. Önemi yok ya. Formdan çok bir şey kaybetmemişim. Ee, İstanbul Maratonu üç on beş hedefim hala devam ediyor. Ve bu yıl içerisinde on tane maraton mesafesi koşma e, hedefim de hala devam ediyor. Birini koştum zaten. dokuz tane kaldı. İzmir Maratonu tamamlayamamıştım. Bu arada bir de e, İstanbul e, Samsun kıtalar arası yüzme yarışının seçmelerine katılmıştım. Muhtemelen elendim. Ben yüzmeyi bilmiyorum arkadaşlar. Daha doğrusu yüzmeyi biliyorum yani batmam, boğulmam belki ama o teknik işte nefes alışverişli, kulaç atmalı falan. O tarz yüzmeyi bilmiyorum. Ee, yüzme kursuna yazıldım bu arada, onu da söyleyeyim. Hemen yüzmeyi öğrenip inşallah seneye o işi e, düzgünce çözeceğim. Zaten havuzlar kapalı, idman yapamamıştım. İdman yapsaydım geçerdim ama yani onu söyleyeyim. Yani şöyle bir, bir ay filan e, bir on kere filan bir havuza gitmiş liğim olsaydı geçerdim. Sanırım yirmi dört dakika yirmi üç dakikada bitirdim sekiz yüz metreyi. E, tahminimce on sekiz on dokuz dakikaları alırlar. Benim öyle bir e, yani geçemeyeceğim muhtemelen. Zaten geri geri yüzdüm, sırt üstü yüzdüm. Tamamlamamış olmamak için. Heyecandan havuza girerken gözlük takmayı da unutmuşum. Sıfır gözlük almıştım, o da kaldı. Neyse sağlık olsun, başka bir yerde kullanırız. Neyse ben şimdi koşumu bitireyim. Şu an koşunun kaçıncı kilometresindeyim? Bakalım. Hemen. on iki bin altı yüz yetmiş. on beşte bitecek. Akşam kuvvet idmanı ve belki bisiklete binerim. Ee, finişte görüşürüz abi. Oh. Çok şükür. Bitti. New Balance bin seksen koşu ayakkabısı. Kesinlikle tavsiye ederim. on numara beş yıldız. Bu arada bu mesafeyi, bu kalori bin seksen üç kalori, on beş kilometre gayet iyi bence. Güzel bir bir idmanı daha bitirdim.
on beş kilometre koşunca kendimi mutlu hissediyorum ya. Yani görev tamamlanmış gibi hissediyorum. Ama tabii tamamlanmadı. Akşam kuvvet idmanına gideceğim. Ağırlık falan çalışacağım. Onda da fena değilim. Düzelecek yavaş yavaş. Üstüne koya koya gideceğim. Şimdilik bu kadar. Akşam ağırlık idmanında görüşürüz. Bay bay.
Evlilikten beklentiniz nedir? Ya da siz evlilikle ilgili
Evet, idmanımı bitirdim. Ağırlık idmanı. Gördüğünüz gibi bir saat altı yüz elli kalori. Ee, güzel bir ritim tutturdum. Ondan sonra bugün sabah on beş kilometre koşmuştum. Akşam da altı yüz elli kalorilik kuvvet idmanı yaptım. Şu an işim bitti. Bugün verimliydi. Zaten idmanları düzenli yaptığımız zaman e, gerçekten ciddi bir artış var. Hem kuvvette hem hızda. İnşallah İstanbul Maratonu üç on beş ve aynı zamanda yapamadığımız pek çok şeyde yapabilme gücüne ulaşacağız. Bugün bu kadar. Ben bu aslında yaptığım antrenmanları da size çekmek istiyorum ama yani orada çekebileceğim ortam olmuyor. Çok kalabalık. Ben de tek gidiyorum. Birisine tut şunu da beni çek demek de ayıbıma gidiyor. Ondan şimdilik böyle idare edelim. Yaptıklarımı söyleyeyim. Omuz çalıştım. Yana açış, yukarı kaldırış. Ee, bir de shrug hareketini yaptım. Onun haricinde crunch, abs crunch hareketini yaptım. Her set arası iki yüzer taneden. Toplam üç bin tane yaptım. Biraz deadlift yaptım. Biraz dedim deadlift. O da kaç kiloydu? yetmiş, doksan kiloyla üç çarpı on yaptım. Bu kadar. Bugünün e, idmanı buydu. E, İnşallah özellikle koşuda çok iyi olmak istiyorum. Ya. Bu ara iki, ikinci günüm bu. Şeker yemiyorum. İki gündür şeker yemiyorum. Söylemeyecektim ama söyleyeyim dedim hadi. Dün yemedim. Nasıl oldu, nasıl becerdim onu anlamadım. Bugün de henüz yemedim. Ama yiyecek gibi de durmuyorum. Ee, bakalım. Eğer şekeri hayatımdan çıkarabilirsem on numara beş yıldız bir iş olacak. Şimdilik bu kadar. Haydi görüşürüz. Bay bay.